Araf suresinin kırk üçüncü ayeti kerimesi. Cennette onların altlarından ırmaklar akan, kalplerinde kinden ne varsa hepsini çıkarıp atarız diyor. Evet. Hani bu ayeti kerimeye göre biz de Allah-u Teala cennette insana yeni bir yükleme yapacak diyoruz. Kalplerden bütün kinleri söküp atacak, kardeşler olacağız. Şimdi kişi bu yüklemeyi anlayamıyor, kabul etmiyor. <laughs> Şimdi ben bu bilgisayara, hafızasına bir program yüklesem, gerisini de silsem, buna yükleme olmuyor mu? Bir hafıza, bir program kaydetsem buna, bir program kaydetsem, bu bir yükleme olmuyor mu buna? Öyle. Allah-u Teala öyle zaten diyor. Kalplerinde kinde ne varsa hepsini çıkartıp atarız diyor. Yani bizim beynimizde bir hard disk, bilgisayarın hard diski. Şimdi bilgisayara biz yazdığımızı silebiliyorsak, Allah-u Teala da buradaki o bütün o e, nefsani duyguların bütün kötü arzularını olduğu gibi silecek. Hep iyi taraftan gösterecek. İşte cennette siz kardeşler olacaksınız diyor. Evet. Ve onlar derler ki, hidayetiyle bizi bu nimete kavuşturan Allah'a hamdolsun. Allah bizi doğru yola iletmeseydi, kendimizden doğru yolu bulacak değildik. Burası olduğu gibi yanlış. Bak. Ama hurafeye göre çok doğru ha. Hurafeye göre bu adam küfürde der. Şimdi açacağım orayı size. Buraya okumadan açacağım orayı size. Ne diyor? Allah bizi doğru yola iletmeseydi. Allah hiçbir kimseyi doğru yola iletmedi. İrademizle serbest bıraktı ve bizlerle ahitleşti. Bizim arzu ve isteğimiz, muradımız kendimize kadar oldu. Bu buraya yanlış. Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimesini bilmediğinden bunlar bu şekilde yazıyorlar burayı. Buraya, buraya kadar bu yanlış. Geliyoruz şimdi. Kendiliğimizden doğru yolu bulacak değildik diyor. Allah-u Teala bize doğru yolu bulmamız için karanlıklar içerisindeydik. Kur'an gönderdi, peygamber gönderdi, alimler gönderdi. Biz Allah-u Teala'ya vermiş olduğumuz ahdin neticesinde Evet. Ve ashab-ı meymenete ma ashab-ı meymene sağcıysak onların dedikleri bizim vermiş olduğumuz ahde uygun olduğu için biz onların yoluna girdik. Yani Allah-u Teala bize doğru yolu gösterdi, biz yola girdik. Yoksa bizi doğru yola iletmedi. İletmek ne demek? Beni kolumdan tutacak, gel bakalım sen bu tarafa gidiyorsun, bu tarafa git diyecek. İletmek budur. Veyahut da ya sen yanlış yapıyorsun, gel bakayım bu tarafa, bu tarafa git diyecek sana. İletmek budur. Ama göstermekse sana gösteriyor, al diyor. Hangisini istiyorsan ona git. Evet. Evet. Kelimeleri bilmez insanlar bu şekilde sapıtırlar. Veriyor. Evet. Hakikaten Rabbimizin elçileri gerçeği getirmişler. Bak şimdi burada gördün mü? Arkasında da söylüyor. <laughs> Dediğimizi ispatlıyor burada. Hakikaten Rabbimizin elçileri gerçeği getirmişler. E sen solcu olsaydın Rabbimizin getirmiş olduğu efendim gerçekleri kafir de görüyor. Bu alemlere rahmet geldi. Şimdi Allah-u Teala'yı sen kulları arasında ayrımcılık mı yaptırıyorsun? Müslümanlara sen Müslüman ol, kafirlere de sen kafir ol mu dedi. Ne güzel söylüyor burada da bak. Kafalarını çalıştırmıyorlar. Ama hurafalar ilk bunu biz anlattığımız zaman bu adam sapık diyorlar. Çünkü karanlıklar içerisinde hakkı göremiyor. Işığı gördüğü zaman gözü kamaşmış, kapatıyor gözünü. Yine karanlıklar içerisinde. Bu nedir diye o ışığa merak edip de bakmıyor. Evet. Hakikaten Rabbimizin elçileri gerçeği getirmişler. Onlar işte size cennet, yapmış olduğunuz iyi ameller karşılık olarak varis kılındınız diye seslenilir. İşte Allah-u Teala dünyanın uçlarından eksilteceğim diyor ya. Nasıl eksiltecek? Mallarıyla ve canlarıyla cenneti satın alanlar. İşte siz varis oldunuz cennete. Varis ne demek? Dünyada kazandığım, emanet olarak aldığımı ahirete aktarma, oraya varis. Fazlasıyla Allah sana orayı veriyor. Ya ayetler çok derin, giderse daha derine gidiyor. Orada o kadar yeter. Cennette onların altlarından ırmaklar akarken, doğrusunu okuyor şimdi. Kalplerindeki kinden ne varsa hepsini çıkarıp atarız. Ve onlar derler ki hidayetiyle bizi bu nimete kavuşturan Allah'a hamdolsun. Hidayetiyle. Allah bize doğru yolu göstermeseydi kendimizden doğru yolu bulacak değildik. İşte ayetlerin kadınlık yola girsinler, doğruyu bulsunlar diye. Hakikaten Rabbimizin elçileri gerçeği getirmişler. Onlara işte size cennet, yapmış olduğunuz iyi amellere karşılık ona varis kılındınız diye seslenirler.
Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Allah bizi doğru yola iletmeseydi kendiliğimizden doğru yolu bulacak değildik. Hani ben hem herhalde hafta içerisinde basılacak inşallah.
İnşallah basacağız efendim.
Evet. Doğrusu ise Allah bize doğru yolu göstermeseydi kendiliğimizden doğru yolu bulacak değildik. Bütün yanlışlıklar ARAF suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti doğru açılmadığı ve bu ayeti kerimenin manasını idrak edemeyen, idrak edemeden yazdıkları yazılardır. Allah-u Teala galibelada insanlarla ahitleşti. İnsanların arzu ve istekleri kendilerine kader olarak verdi. Bizlerle ahitleşen ve bizlerin kendi irademizle arzuladığımızı bize veren Rabbimiz, insanlar üzerinde kendi iradesini kullanacak olsaydı bizlerle niçin ahitleşti? Öyle ya. Madem bizi efendim doğru yola iletecekti, niçin ahitleşti? Bizi niye dünyaya gönderdi? Bizleri doğru yola iletecek olsaydı bizleri niçin dünya alemine getirdi? Ahiret aleminde işimizi bitirir, hiç dünya alemine gelmeden cennete ve cehenneme gönderirdi. Bu durumda Rabbimiz dünya aleminde insanlar arasında ayrım yaparak hiçbir kimseyi ne doğru yola getirir ne de sapıklığa iletir. Her insan dünyaya kendi iradesiyle hür olarak geldiği gibi yaşar. Yine her insan hür olarak kendi iradesiyle Rabbimizden ne istemiş ise Rabbimiz onu kendi kendini kendi arzu ve isteği yönünde yazmıştır. Yani Rabbimiz onun kaderini kendi arzu ve isteği yönünde yazmıştır. İnsan yazdırdığı kaderini dünyaya gelmekle nasıl bir insan olduğunu ispatlayarak ahirete intikal edecektir. E şimdi burada söyledik ya, niye o zaman madem biliyor da bizi cennetlik cehennemlik niye gönderdi? Şimdi burası mühim. Şimdi burada insanlar, buranın sırrını size söyleyeyim ben size, buranın sırrını. Yani hakikaten görünmeyen yerler bir sırdır değil mi? E, görenler o sırrı açarlar insana. Ha, bunun kökeni budur diye. Şimdi bak burada ne diyoruz? Rabbimizden ne istemiş ise Rabbimiz onun kaderini kendi arzu ve isteği yönünde yazmıştır. İnsan yazdırdığı kaderini dünyaya gelmekle nasıl bir insan olduğunu ispatlayarak ahirete intikal edecektir. İşte diyoruz ki o zaman madem ki hepsini biliyor Allah-u Teala niye gönderdi?
Allahu Teala lahut aleminde ruhlarımızı yarattı. İlk canlandığı zaman Allahu Teala'nın insanlara hitabı Elestü bi Rabbiküm. Sizin Rabbiniz benim dedi. Direkt. Ve karşısında aynen ben sizi gördüğüm gibi gördü insanlar. Allahu Teala'yı gördü. İşte burayı idrak edemedikleri sır burada. Beni kendin gibi gördün. İnsan suretinde gördün. Bana inanamadın. Ben seni zatımın görünmediği bir gayb alemine göndereceğim. İşte gayb alemi de bu. Zatının görünmediği bir alem. İşte bu sır, bu ikisi bağlantılı zaten. Ahiret aleminde Rabbimizi görmemiz ve dünyada gayb bir aleminde görmememiz. Şimdi ben seni görmeseydim ben sana ibadet ederdim demeyesin diye Taha suresinin yüz otuz dördüncü ayet-i kerimesi. Biz sizi diyor onun için bu gayb alemine gönderdik. Peygamberler ve kitaplar gönderdik. Şimdi hodri meydan. Gene sen kendi bildiğin, bana verdiğin ahdin karşılığında nefsinin o e, hevasıyla aynı işleri yapacaksın diyor. Madem ki her insan kendi iradesiyle arzu ve isteğini kendisi yazdırdıysa bu ayetin doğrusu Allah bize doğru yolu göstermeseydi kendiliğimizden doğru yolu bulacak değildik. İşte Allah insanları zatına davet eder. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkartmak için peygamberler ve kitaplar gönderir. İnsan ahiret aleminde Rabbimize, Rabbimizle ahitleştiğinde kendisine yazdırdığı kaderini dünya alemine geldiğinde kendi arzu ve isteğiyle yaptıklarıyla hesaba çekilir. Kendi arzu ve istekleriyle. Rabbimiz insanların yaptıklarına dünya aleminde de karışmaz. Eğer karışacak olsaydı gene göndermezdi bizi buraya. Hani dua ediyoruz ya, Allah'ım kafirleri helak et. Allah'ım şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Herkes kafirler de verdiği kaderi yaşayacak. Sen de verdiğin kaderini yaşayacaksın. İslam da kaderini yaşayacak, putperest de kaderini yaşayacak ve herkes kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatlayıp ahirete gidecek. Onun için Allah ne putpereste, ne Müslümana, ne kafire, ne dinliye, ne dinsize hiçbirisine karışmaz. Artık seyirci seyrediyor. Evet. Seyrediyor.